İyi akşamlar. Tekrar ben Profesör Doktor Kutay Biberoğlu. Yine kısa video oturumunda menopoz hormon tedavisinde yeni ne varı konuşacağız. Bu konuyu almamın nedeni son birkaç günde sosyal medya hesapları patladı. Amerika yeniden keşfedildi. Ben zaten hep demiştim, işte doğru oldu, nihayet anlaşıldı. Hurra, ben haklı çıktım, artık her kadın hormon kullanmalı gibi her taraftan bir ses geliyor. Aslına bakarsanız sevgili izleyicilerim, yeni bir çalışma yayımlanmadı. Yeni bir veri de yok ortada. Eski hamam eski tas. Peki ne oldu? Trump, Mehmet Öz ve Bakan Kennedy siyasi üçgeni sektörün baskısıyla önce FDA denilen Federal İlaç Kurumu'nun yönetimini değiştirdi. Ondan sonra hormon ilaçlarının black box denilen hastaları uyarıcı olası yan etki notlarını sildirtti. Trajikomik olan ise prospektüslerde yan etkilerin devam edeceği açıklandı. Aynı oturumda yine Premarin'in yeni bir östrojen versiyonu ve ek olarak Fezolinetant adlı hormon olmayan yeni bir menopoz ilacının da lansmanı yapıldı. Değerli izleyicilerim, siyaset bilimi maskeleyemez. Değişen yeni bir durum yok. Hala menopoz sonrası hormon ilaçları son derece yararlı. Kadınların artık neredeyse yaşamlarının üçte biri menopozdan sonra geçiyor. Sıcak basmaları başta olmak üzere uyku sorunları, kısaca yaşam kalitesini düşüren yakınmaların olması durumunda zaten tarihten bu yana menopoz tedavisi her zaman önerildi, her zaman verildi, hala da veriliyor. Kemikleri koruyucu, kırıkları azaltıcı etkisi hep biliniyordu. Hiçbir zaman yasaklanmadı. Her ilaç gibi bunların da yan etkileri nedeniyle önce risk taraması önerildi. Meme kanseri ya da koroner kalp hastalığı ya da damar tıkanıklığı riski olan kadınlar hormon tedavisi konusunda uyarıldılar. Hala aynı prensipler geçerli. Hipokrat yemininde biz hekim olarak insana zarar verme kavramını önceleriz. Sonuç olarak sevgili izleyiciler, kopartılan yaygara, yaratılan toz duman ortamı yeni bir bilimsel veri lansmanı kesinlikle değil. Gerçekler değişmedi. Hormon kullanan kadınların 10.000 tanesinin 25'inde daha az kırık, 11 tanesinde daha az şeker hastalığı, 10 tanesinde daha az ölüm görüldü. Buna karşılık yine 10.000 kadının 5 tanesinde daha çok koroner kalp hastalığı, 5 tanesinde daha çok meme kanseri, 5 tanesinde inme, 10 tanesinde de fazladan toplar damar tıkanması ortaya çıktı. Sonuçta menopoz kadınların yakından izlenmeleri gereken bir dönemdir. Biz hekimlerin toptancı bir bakış açısıyla değil, bireysel olarak her bir kadını ayrı ayrı değerlendirerek tedavi etmemiz gerekiyor. Politik kararlar, endüstri baskıları kanıta dayalı tıp bilimini etkileyemez. Hele ki Covid döneminde hastalara antiseptik içirilsin önerisinde bulunan bir Amerikan yönetimi tıp bilimini hiç mi hiç etkileyemez. İyi akşamlar diliyorum. Hoşça kalın.